Yasin-i Şerif nasıl ezberlenir? Bunun en kestirme yolu nasıldır onu anlatacağım. Yasin-i Şerif şimdi baştan sona insan okursa ezberleyemez. Büyük bir lokma. Çünkü biz daha Kur'an-ı Kerim'i yeni okumaya başladık. Yeni öğrenmeye başladık. Bu okumayla, bu yavaş okumayla hemen ezberleyemezsin. Ama dediğim metotta okursan bu üç satırı belki de en fazla yarım saatte ezberlersin. Peki nasıl ezberlersin? Birincisi, üç satırı bir hocaya yüzüne vermek. Bakarak okuyup hoca senin hatalarını düzeltsin. İkincisi, üç satırı yirmi beş defa okuyoruz. yirmi beş defa okuduktan sonra ezberlerken en alttan ezberlenir. Ezberleyeceğin yer neresi? Şurası değil mi? İşte baştan sona. Mesela onu şöyle yaparsın. on defa Azizir Rahim, Azizir Rahim veya beş defa söylersin. Sonra Tenzilel Azizir Rahim. Böyle on defa söylersin. Tenzilel Azizir Rahim. Sonra ne yaparsın? Geçersin buraya. Küçük küçük lokmalarla. Müstakim on defa. Müstakim, müstakim on defa dedikten sonra sıratın müstakim on defa da ikisini birleştirirsin. Müstakim, sıratın. Sonra ne yaparsın? Tekrar gelirsin buraya. Sıratın müstakim. Tamam. Bitti burası. Gel, gelirsin buraya. Mürselin on defa dersin. Leminel mürselin on defa dersin. İnneke leminel mürselin on defa dersin. Geçersin buraya. Hakim on defa. Vel Kur'anil Hakim on defa. Gelsin on defa. Sonra tekrar buradan baştan sona beş kere okursun. Sonra ezberi kendine dinletirsin. Kendine gözlerini kapatarak denersin. Sonra bir arkadaşına dinletirsin. Sonra da hocayı dinletirsin. O zaman sapasağlam olur.